Bu video İstanbul Üniversitesi çıkmış sesli sınav sorularıdır. Sorular vize, final ve yaz okulu dahil olmak üzere hazırlanmıştır. P D F haline ulaşmak isteyenler aşağıdaki açıklama bölümünden Telegram kanalımıza katılabilirler. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Ayrıca ilginizi çeken ve merak ettiğiniz konularla ilgili videolarımız için diğer YouTube kanallarımıza açıklama linkinden ulaşıp bakabilirsiniz.
Aşağıdakilerden hangisi karbonhidrat metabolizması bozuklukları sınıflarından biri değildir? Cevap: taşınım bozuklukları. Aşağıdakilerden hangisi akçaağaç şurubu idrar hastalığı beslenme tedavisi için yanlış bir yaklaşımdır? Cevap: hayvansal ürün tüketebilirler. Kana rengini veren madde aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: hemoglobin. Akçaağaç şurubu idrar hastalığı hangi enzim eksikliği veya yetersizliği sonucu oluşmaktadır? Cevap: ketoasit dehidrogenaz. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. İnek sütü proteinine duyarlı, inek sütündeki hangi besin öğelerine karşı gelişmektedir? Cevap: laktoz. Sağlıklı bireyde açlık kan şekeri miktarı ne kadardır? Cevap: altmış yüz miligram. Kan şekerinin düzenlenmesinde esas organ hangisidir? Cevap: karaciğer. Aşağıdakilerden hangisi glisemik indeksi orta besinlere örnektir? Cevap: çavdar ekmeği. Aşağıdakilerden hangisi bazı minerallerin eksikliğinde görülen rahatsızlıklardan değildir? Cevap: Akdeniz anemisi. Gebe kadınların hamilelik döneminde toplam kaç kilogram almalıdır? Cevap: on on dört kilo. Gebelikte alınması gereken kalsiyum miktarı ne kadardır? Cevap: bin yüz miligram, bin dört yüz miligram. Aşağıdakilerden hangisi bağırsağın ileum ve jejunum kısmında emilen vitamindir? Cevap: B on iki vitamini, kobalamin. Bir çocuğun beslenmesine dikkat etmeye hangi dönemde başlanmalıdır? Cevap: doğum öncesinde. Doğumdan sonra ilk beş günde salgılanabilen protein yönünden çok zengin olan süt aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: kolostrum. Kan şekerinin yüksek oluşuna ne ad verilir? Cevap: hiperglisemi.
Cinsiyete göre vücut yağ oranı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cevap, erkeklerdeki vücut yağ oranı azdır. Metabolizma hastalıklarında beslenme ile ilgili hangi ilke yanlıştır? Cevap, biyokimyasal parametreler düşürülür. Protein kaybeden enteropati durumunda beslenme tedavisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cevap, yüksek protein içerikli diyet. Aşağıdakilerden hangisi yağ kimyası ile ilgili doğrudur? Cevap, vücut yağı insanın başlıca enerji deposudur. Proteinlerin yapısında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Cevap, magnezyum. Karaciğerden salgılanan fenilalanin hidroksilaz enziminin yetersizliği sonucu olan hastalık aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, fenilketonüri. Kolesterol aşağıdakilerden hangi hastalığın oluşma riskini arttırmaz? Cevap, kabızlık. Proteinlerin yapı taşı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, amino asit. Yetişkinlerde K vitamini gereksinimi nokta nokta, bebeklerde ise nokta noktadır. Yukarıdaki boşluklara gelmesi gereken uygun kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, yüz kırk miligram, iki miligram. Anne sütü ile beslenen bebeklerde kalsiyum tuzu oluşmasını ve mineral kaybını engelleyen yağ asidi hangisidir? Cevap, balmitik asit. Doymuş yağ asitlerinin kandaki etkisiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cevap, yağ oranı yükselir. Kan şekerini düzenler. Kanın pıhtılaşmasında görev alır. Eksikliği durumunda salgı bezleri, sindirim sistemi, beyin ve sinir sistemi, kaslar, böbrekler, kalp ve damarlar olumsuz yönden etkilenmektedir. Yukarıda özellikleri verilen mineral hangisidir? Cevap, manganez. Doymuş ve doymamış yağ asitleriyle ilişkili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Cevap, doymuş yağ asitlerinin yapısında birden fazla çift bağ vardır. Beyin gelişimi, öğrenme yeteneği ve görme fonksiyonları için önemli olan yağ asidi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, D H A. Aşağıdakilerden hangisi iyi kolesterol olarak nitelendirilir? Cevap, H D L. Aşağıdakilerden hangisi C L A, K L A hakkında verilen yanlış bir bilgidir? Cevap, K L A insanlar tarafından üretilebilir. Aşağıdaki yağ asitlerinden hangisinin kaynağı yanlış verilmiştir? Cevap, N altı kaynağı balık yağı, keten tohumu yağı.
Oksijen ve hidrojen atomlarından oluşmuş organik bileşiklerdir. Beynin kullandığı tek enerji kaynağıdır. Yukarıda özellikleri verilen besin öğesi hangisidir? Cevap karbonhidrat. bir. on on ikinci aydan sonra ise bebeğin postürünün, iskelet sistemimizin doğru duruş şekli gelişmesiyle birlikte azalır. iki. Basit bir kusma nedeni olabildiği gibi özellikle süt çocukluğu döneminde ani çocuk ölümü sendromuna neden olabildiği de bildirilmiştir. üç. Çocukluk döneminde hastalar sadece kusma yakınmaları değil, büyüme ve gelişmede gerilik, kronik anemi, yineleyen zatürre, reaktif havayolu hastalıkları hastalığın şikayetleri arasındadır. dört. Gastroözofajiyal reflü, inek sütü protein alerjisinin bir semptomu olarak karşımıza geliyorsa, kullanılan formülanın tam hidrolizat ya da amino asit bazlı formüla olarak değiştirilmesi doğru bir beslenme tarzı olabilir. Gastroözofajiyal reflü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cevap bir, iki, üç ve dört. on bir on sekiz yaşlarındaki kızların günde kaç kalori almaları gerekmektedir? Cevap iki bin iki yüz. Tahıllarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Cevap yüksek miktarda kalsiyum içermektedirler. Aşağıdakilerden hangisi Campylobacter jejuni'nin belirtilerindendir? bir. Kramplar, iki. Kusma, üç. Diyare, dört. Kanlı ishal. Cevap bir, iki, üç ve dört. Aşağıdaki yapılardan hangisinde fosfor bulunmaz? Cevap selüloz. Aşağıdakilerden hangi vitamin güneş ışınlarının etkisiyle üretilir? Cevap D. Çocuklarda ağırlık problemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Cevap, çocukların vücut ağırlıkları ile ilgili algılarında reklamların etkisi yoktur. Aşağıdakilerden hangisi yağ oranı yüksek besinlerdendir? Cevap, patates kızartması. Doğum sonrası ortalama hangi ayda süt üretimi en yüksektir? Cevap altı. Gebeliğin ikinci ayında östrojenin etkisiyle göğüsler büyümeye ve gelişmeye başlar. Yukarıda bahsedilen dönem laktasyon sürecindeki hangi dönemdir? Cevap mamogenez. Süt ve süt ürünleri grubunda bulunan besinlerin en zengin olduğu vitamin, mineraller hangileridir? Cevap kalsiyum, fosfor, riboflavin ve vitamin B on iki.
Aşağıdaki et ve et ürünler grubunda bulunanlardan hangisi bir değişim olarak belirtilmektedir? Cevap otuz gram derisiz tavuk. Magnezyum minerali ile ilgili bir. Vücut magnezyumun yarısından fazlası kemiklerde bulunur. iki. Vücut hücre dışı sıvısında yüzde bir oranında bulunur. üç. R N A ve D N A sentezinde görevlidir. dört. Koyu yeşil yapraklı sebzeler iyi kaynağıdır. beş. Tam buğday ekmeği ve kuru baklagiller iyi kaynağıdır. Yukarıdaki öncüllerden hangisi hangileri doğrudur? Cevap bir, iki, üç, dört ve beş. Servise sunulan yemeklerin listesi ve tüketici ile kuruluşun beslenme servisi arasındaki iletişim aracına ne ad verilir? Cevap menü. Menü hazırlama için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cevap, menü listesi oluşturmaya çorba, börek ve benzeri besinlerden başlanır. Emzirmenin gözlenmesi sırasında annenin pozisyonu ile ilgili verilen bilgilerden hangilerine ulaşılamaz? bir. Bebeğin üzerine eğilmemeli. iki. Ayaklarının altı boşlukta olmalı. üç. Baş parmak memenin üst kısmında olmalı. C şeklinde tutuş. dört. Parmaklar areolaya yakın olmalı, memeye baskı yapılmalıdır. Cevap iki ve dört. Menü planlamanın programdan ne kadar süre önce yapılması uygundur? Cevap bir hafta önce. Kemiklerin yumuşak ve deforme olduğu çocuklarda yeterli kalsiyum ve fosfor alınmamasından ve yeterli D vitamini veya yeterince güneş ışığı alınmamasından kaynaklanır. Yetişkinlerde bu duruma nokta nokta denir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Cevap osteomalazi. Krom emilimini arttıran mikrobesin öğesi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap C vitamini. Nokta nokta çocuklarda güçlü ve sağlıklı kemiklerin oluşumu için esastır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Cevap D vitamini. Menü planlamada aşağıdakilerden hangisinin dikkate alınmasına gerek yoktur? Cevap ortamdaki dekor. Aşağıdakilerden hangisi besin kaynaklı hastalıklara ve besin zehirlenmelerine neden olan etmenler arasında değildir? Cevap metaller. Gelişmiş ülkelerde ishale bağlı ölümler dışkı ile kaybedilen sıvı ve elektrolitlerin yerine konulmaması nedeniyle gelişen nokta nokta bağlıdır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Cevap akut dehidratasyona, sıvı kaybına.
Ortamın hastalık yapan etmenlerden arındırılması için gerekenleri sağlık ve temizlik kurallarına uygun yapmaya ne ad verilir? Cevap: sanitasyon. bir. Göz kapakları kapalıyken göz hareketleri artar veya gözlerini açar. iki. Ağzını açar, dilini çıkarır, başını sağa sola çevirerek memeyi arar. üç. Huysuzlanmaya, mırıldanmaya başlar. dört. Yumruğunu, parmaklarını ya da ağzına dokunan örtü, battaniye gibi cisimleri emer. Annenin bebeğindeki erken açlık belirtilerini tanımayı bilmesi gerekir. Aşağıda verilenlerden hangileri bebeklerdeki açlık belirtilerindendir? Cevap bir, iki, üç ve dört. Sağlıklı yaşam için vücudu, çevreyi temiz tutmak ve hastalıklardan korunmak için uygulanması gereken önlemlere ne ad verilir? Cevap: hijyen. Ortamda görülebilir kir ve kalıntıların ortadan kaldırılmasına ne ad verilir? Cevap: temizlik. Okul dönemindeki çocuklarda fiziksel büyüme ile ilgili hangisi doğrudur? Cevap: devamlı fakat yavaş. Aşağıdakilerden hangisi besin zehirlenmelerinden öncelikle etkilenen gruba dahil değildir? Cevap: sporcular. Annede sağlık sorununun varlığında geçici bir süre veya kalıcı olarak anne sütünün verilmemesi gerekebilir. Aşağıda verilen nedenlerden hangisi annenin süt vermesine engel bir sağlık sorunu değildir? Cevap: ortamdan kaynaklı baş ağrısı. Aşağıdakilerden hangisi biyo yararlılığının tanımıdır? Cevap: besin öğelerinin vücudumuzda emilen kısmının yüzdesi. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Okul çağındaki çocukların besin tercihlerinde hangisinin etkisi en az orandadır? Cevap: hastalık. Okul çağındaki çocuklarda sıklıkla görülen mineral yetersizlikleri hangileridir? Cevap: çinko, demir. Okul çağı çocuklara verilen beslenme eğitiminde hangisinin dikkate alınmasına gerek yoktur? Cevap: besin kıvamı. Okul dönemi hangi yaş grubunu kapsar? Cevap: yedi on iki yaş. bir. Süt ve süt ürünleri. iki. Et. üç. Yumurta. dört. Kuru baklagiller. beş. Fındık, fıstık, badem gibi yağlı tohumlar. Yukarıdakilerden kaç tanesi protein bulunduran temel besin gruplarına dahildir? Cevap bir, iki, üç, dört ve beş.
Aşağıdakilerden hangisi patojen bakterilerin üreyebildikleri tehlikeli bölge sıcaklıktır? Cevap beş altmış beş derece nemli ortam. Yeme bozuklukları temelde aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Cevap duygular. Vücut için gerekli enerjiyi sağlayan besin öğesi olan karbonhidratlar çok hızlı sindirilip kısa sürede enerjiye dönüşmektedir. Bu ihtiyacın beyaz undan yapılmış gıdalar, beyaz şeker, şuruplu gıdalar gibi basit karbonhidratlar yerine nokta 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 gibi kompleks karbonhidratlardan karşılanması çocuk için daha yararlı olacaktır. Yukarıda verilen tanıma göre boşluklar aşağıdaki seçeneklerden hangisiyle doldurulursa tanım doğru olur? Cevap: tam buğday, baklagiller, meyve ve sebzeler. Aşağıdakilerden hangisi obez çocukların karşılaşabileceği olumsuz durum değildir? Cevap: özgüven. Aşağıdakilerden hangisi okul çağı çocuklarla ilgili doğru bir bilgidir? Cevap: sorumlulukları artar. Kedi dışkısıyla kontamine olmuş toprakta yetişen sebzelerle çiğ ya da az pişmiş et ile geçen ve özellikle gebelerde fetüse zarar verdiği bilinen hastalık aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: toksoplazma. Okul çağı döneminde altı yaş grubuna uygun günlük tüketilmesi gereken besinlerin porsiyon ölçüleri. bir. Süt ve süt ürünleri üç dört porsiyon. iki. Et ve et ürünleri iki üç porsiyon. üç. Ekmek ve tahıllar üç porsiyon. dört. Sebze ve meyveler üç buçuk porsiyon. Yanda verilen ölçülerden hangileri doğru olarak verilmiştir? Cevap bir, üç ve dört. Hazırlanmış ve sıvı mamalar besin zehirlenmesi olmaması için ne şekilde saklanmalıdır? Cevap: buzdolabında iki dört derecede. on bir on sekiz yaşlarındaki erkeklerin günde yaklaşık nokta nokta arasında kalori alması gerekmektedir. Yukarıda verilen açıklama gelebilecek en uygun cevap aşağıdakilerden hangisidir? Cevap iki bin beş yüz iki bin sekiz yüz. Çiğ süt, pastörize edilmemiş sütten yapılmış peyniri veya kontamine et ile geçen ateş, titreme, terleme, güçsüzlük, eklem ağrısı, diyare, fazla kanlı dışkılama gibi şiddetli belirtilerle seyreden hastalık aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: brusella. Duygu kontrolünün kaybedildiği, aşırı yemek yemenin ardından kusma, müsil veya diüretik kullanımı yoluyla yediklerinin çıkarıldığı yeme bozukluğu hangisidir? Cevap: bulimia nevroza.
Aşağıdakilerden hangisi anoreksiya nevroza ile ilgili doğrudur? Cevap, kız çocuklarda daha sıktır. Yetişkinlik için temel oluşturan pek çok alışkanlık hangi yaş grubunda kazanılır? Cevap, okul öncesi dönemde. Çocuk hangi yaştan sonra hala kendisi yemek yiyemiyorsa normal olmadığı kabul edilir? Cevap, altı yaş. Okul öncesi çocuklarda beslenme eğitiminin başarısı için ne sıklıkla yapılması önerilir? Cevap, her gün. Aşağıdakilerden hangisi büyümenin sağlıklı olup olmadığının değerlendirildiği bir ölçüt değildir? Cevap, yemek yiyebilmesi. Çocuklar için en önemli mineraller aşağıdakilerden hangileridir? Cevap, kalsiyum, demir. Beslenme alışkanlıklarının kazandırılması ile ilgili hangisi doğrudur? Cevap, et parçalanarak verilmelidir. Aşağıdakilerden hangisi bir yağ kaynağı değildir? Cevap, portakal. Besin öğelerinin anlatımında dört yapraklı yonca ile gösterilmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, kalp sağlığının önemini göstermesi. Aşağıdakilerden hangisi çocukların yemek ve atıştırmalıklarının planlanması ile ilgili doğrudur? Cevap, üç ana öğün ve üç ara öğün. Çocuklara beslenme alışkanlıklarının kazandırılmasında en etkili olan aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, aile. Aşağıdakilerden hangisi okul öncesi dönemdeki çocuğun beslenme eğitiminde etkili bir yöntemdir? Cevap, oyun. Dengeli düzenlenmiş diyetler yeterli miktarda nokta nokta ve nokta nokta sağlayan diyetlerdir. Yukarıdaki tanımın doğru bir tanım olabilmesi için aşağıdaki seçeneklerden hangisiyle tamamlanması gerekmektedir? Cevap, vitamin ve mineral. Aşağıdakilerden hangisi gebelikte görülen beslenme ile ilgili sağlık sorunlarından değildir? Cevap, preeklemsi. Süt ve ürünleri özellikle kalsiyumdan zengin besinler olmaları nedeniyle bir. Kemik ve dişlerin gelişimi, iki. Boyun uzaması, üç. Sinir ve kasların düzenli çalışması maddelerinden hangileri açısından süt ve süt ürünleri ergenlik dönemi için önemlidir? Cevap bir, iki ve üç. Gebelik öncesinde alınması gereken folik asit aşağıdakilerden hangi problemi önler? Cevap spina bifida.
Anne memesinden süt salgılanmasını sağlayan hormon aşağıdakilerden hangisidir? Cevap prolaktin. Gebelik döneminde fosfor yetersizliğinin sonuçları aşağıdakilerden hangisinde belirtilmiştir? Cevap, bacaklarda kramp, sinir, kas ve kan hücrelerinde bozukluklar görülebilir. Sağlıklı anneler doğum sonrası ilk altı ay süresince ayda yaklaşık kaç kilo kaybedebilir? Cevap sekiz yüz gram. Gebelikte hazımsızlık ve şişkinlik aşağıdaki hormonların hangisinin artışına bağlı olarak görülür? Cevap östrojen ve progesteron. Menü oluşturulurken ilk olarak kaçıncı grup yemeklerden başlanmalıdır? Cevap iki. Aşağıdakilerden hangisi çocukların beslenmelerinde daha az önem arz eden durumlardandır? Cevap süt yerine ayran tüketimi. Aşağıdakilerden hangisi D vitamini kaynağı değildir? Cevap bitkisel kaynaklar. Sağlık Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de sıfır altı yaş arası çocukların en sık karşı karşıya kaldıkları sağlık sorunlarının başında hangi hastalık gelmektedir? Cevap üst solunum yolu rahatsızlıkları. Aşağıdakilerden hangisi safra salgılarında bulunmaz? Cevap amino asit. Fiziksel anlamda boy artış hızının en yüksek olduğu yaşlar ise kızlar için nokta nokta, erkekler için nokta nokta yaşları arasıdır. Tanımının doğru olabilmesi için boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileriyle tamamlanmalıdır? Cevap on bir on iki, on üç on beş. Aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Cevap, sindirmekte zorlanan bir çocuğa büyük porsiyonlarda daha sık beslenme önerilir. Tekli doymamış yağ asitlerinden olan oleik asidin çift bağı metil grubundan sayıldığında hangi karbon atomları arasındadır? Cevap C dokuz, C on. Diş eti kanamaları, yorgunluk, iştah ve kilo kaybı ve enfeksiyonlara karşı direncin azalması gibi belirtilere yol açan skorbut hastalığı hangi vitaminin eksikliğinde görülür? Cevap C vitamini. Kolesterol türleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cevap H D L kolesterol, iyi kolesterol olarak adlandırılır. K vitamininin vücudumuzda en çok bilinen görevi nedir? Cevap kanın pıhtılaşmasını sağlamak. Kwashiorkor'un erken belirtileri ve semptomları arasında yanda verilen bilgilerden hangisi veya hangileri yer alır? bir. Yorgunluk, iki. Sinirlilik, üç. İştah kaybı, dört. Uyuşukluk, beş. Gelişimsel gerilik. Cevap bir, iki ve dört. Zayıflığın nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Cevap dengeli ve düzenli beslenme.
Çocuk ve ergenlerde obezitenin yol açabileceği sağlık sorunları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Cevap: fenilketonüri. Tip bir diyabetin çocuklukta görülen belirtileri arasında bir. Artan susuzluk ve sık idrara çıkma. iki. Aniden ortaya çıkan aşırı açlık. üç. Hızlı kalp atışı. dört. Meyve kokulu nefes. Yanda verilen maddelerden kaç tanesi yer alır? Cevap: yalnız üç. Kabızlığın önlenmesi ve tedavisi için aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Cevap: muz, yulaf ezmesi ve pirinç gibi çözünür yiyecekler yedirmek. Aşağıdakilerden hangisi kabızlığın nedenleri arasında yer almaz? Cevap: çocukta lifli gıda ve sıvı tüketimi.